Oğlum. Beni bırakıp da nerelere gittin kuzum?
Başı sağ olsun. Allah taksiratını affetsin.
Başınız sağ olsun. Üzüntümü tarif bile edemiyorum. Gediz'i oğlum gibi severdim.
Oğlum. Beni bırakıp da nerelere gittin kuzum?
Kimse gelmedi mi?
Vakit namazı önce kılınır Güven Bey. Cemaat çıkar şimdi.
Hep oğullar da gelmedi. Dünden sonra gelirler sandıydım. Belki.
Anneciğim, kardeşim gitmiş hala Efeoğulları diyorsun. Ne olur ya.
Oğlum. Benim oğlum ne etti size ha? Ne kötülüğünü gördünüz. Namazını bile kılmayacaksınız mi? Ne biçim insanlarsınız siz?
Bu yaptığınız Müslümanlığa sığar mı ha? Sizin bu yaptığınız Müslümanlığa sığar mı? Gediz Ağa'ya bunu mu reva görüyorsunuz? Hanginize iyiliği dokunmadı ha? Hanginize hakkı geçmedi de bir helallik vermeden gidiyorsunuz?
Efendim biz savcının sevdasına göz koyan adamı...
Hasan tamam. İleri gitme. Ben buraya ailemle gelmişim helallik vermeye, namaz kılmaya. Kimseye bundan sonra laf düşmez. Ya Kavruk. Haydi oğlum. Saf tutma vakti.
Hadi gel. Gel gidelim. Erkekler namaza duracak hadi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aziz cemaat-i Müslümin, merhuma haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Benden yana da helal olsun. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Buyurun alalım.
Oğlum. Bu genç yaşında kara topraklara verdik seni kuzum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. El Fatiha. Başınız sağ olsun.
Sağ ol hocam.
Anamları eve götür hadi.
Abi sen gelmiyor musun?
Siz gidin geleceğim.
Ana.
Hadi abi.
Refika teyze.
Nare gibi yerlere gideydin de nefes aldığını bileydim.
Sancar, Sancar. Misket oynayalım mı? Nasıl olacak o? Benim hiç misketim yok ki. Babam bana bir sürü aldı. İkimize de yeter. Hadi gel oynayalım.
Fena etmiştim seni. Sen çocukken bile cömerttin sadece. Bunlar benim misketlerim demedin. Hakkınla kazandın dedin. Önce bunları paylaşmıştık seninle. Sonra yarın yanağından gayrı her şeyi paylaşacağız dedik. Yarın yanağından gayrı.
Ne diyeyim ben şimdi sana? Günahıyla, sevabıyla. Bu dünyadan bir Gediz daha geçti. Mekanı cennet olsun savcı.